Leyla gel.
Kıy hadi Mehmet abi.
8 nolu kutu. Bir tane doktor tabelası diyor ki her türlü hasta iyileştirilir. İyileşmeyen hastanın vizit ücretinin 3 katı geri ödenir.
Kim demiş onu?
Doktor tabela asmış. Bir tane manyak benim gibi gidiyor gibi demem ben bu doktoru kandıracağım. Doktora gidiyor, vizite ücretini yatırıyor. Doktora diyor, doktor diyor neyin var diyor, valla ağzımın tadı bozulmuş. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Diyor hemşire hanım dolaptan 8 nolu kutuyu getir. İyi, bir çay kaşığı diyor. Ulan diyor bu pohtur. Dur. Diyor evet ağzın tadı yerine geldi.
Mehmet abi.
Bir dakika.
Nasıl bir dakika ya?
Tamam abi. İkinci gün gidiyor paramı kurtaracağım. Doktor diyor yine geldi diye. Diyor bu sefer neyin var? Diyor hafıza kaybına uğramış ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Diyor hemşire hanım dolaptan 8 nolu kutuyu getir. Diyor yo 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 o pohtur. Diyor evet hafızan yerine geldi. Üçüncü gün gidiyor diyor paramı kurtarırım yeter ya. Doktor diyor yine geldin diye. RTÜK. RTÜK.
<laughs>
Doktor diyor neyin var? Diyor valla benimki kalkmıyor. Diyor 8 nolu kutuyu getirdi. Senin de ananı sikim 8 nolu kutuyu da anasını sikim. Evet diyor seninki kalktı.